Rainbow Friends oynuyoruz. Ay. Um, ay. Anlatamadan oyuna girdim gerçekten. Şimdi e, bazılarınız bilirdir belki Rainbow Friends'i. Hmm. Böyle mavi bir canavar olur. Yeşil canavar. Turuncu, mor, mor diye gidiyor arkadaşlar. Bugün size bu oyundaki bu bunu, bunu bu video ile yani nasıl desem şimdi. Arkadaşlar ben bunun ikinci bölümünü mü çekeceğim şimdi yoksa birinci mi? Onu çok merak ettim. Neredeyim? Bakın arkadaşlar benim görüyorsunuz orada. Tuhaf dünyaya gitmek istiyoruz ama gidemiyoruz arkadaşlar. Böyle eğilebiliyoruz. Bakın arkadaşlar şurada yazıların yazısı lazım ne? Continue, do not enter. Yani içeri girmeyin. Tehlike. Kız alıyor. Kız getirme. Kız. Kız gitti. Gitti kız. Gitti kız. Neredeyim be? Hah. Ayakta dursam da aman. Ha, bloklarım düştü. Evet arkadaşlar şimdi korkusuz bir şekilde tüm blokları toplayacağız. Ve çok az kutuyu girip kutuyu hani mavinin yanında olsam bile kutuyu çok az girmeye çalışacağım. Ne kadar az kutuya girersem o kadar iyi. Evet, alamadım hiçbir şey. Da mecburi olarak girdim arkadaşlar. Evet, üç tane buldum arkadaşlar. Çocuk buraya gitmem, buraya gitmeyi pek. Oy. İki. Şu anda şimdilik sadece iki. Kutuya girdim, on beş para. Ha. Ha, kutularını da vermişim. Üç oldu. Korkudan üçüncüyü yaptım ama arkadaşlar gerçekten. Bir anda önüme çıkar makar.
De kimse yokmuş. Bu şey. Ay arkadaşlar. Ödümü kopardı şu çocuk. Oraya girmeyi pek mantıklı bulmuş zaten. Kaç kere kutuya girdim merak ediyorum gerçek. Tiyatroya girmeyeceğim şimdilik. Heh, zaten üç blok kaç kişiyiz? Leopard. Tamam daha varız ve oh.
Belgeselimizin bu bölümünde hiç geçinemediği söylenilen püskül ve harman sakin görünüyor.
Bakın arkadaşlar, turuncunun mağarası bu.
İzlemek çok daha iyi bir fikir. Dünyanın sırları Trimu'nun belgesel kanallarında doğanın, tarihin, teknolojinin,
Turuncunun evi mağarası var.
önde gelen belgesel kanallarından ulaşın.
Bakın.
Trimu paketleri ayda otuz iki liradan başlayan fiyatlarla.
İşte, hı. Heh, bir, bir kutu kalmış. Ah, kaçıncı artık girdim saymayı unutmuşum.
Korece bilen var mı?
Peki
Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen Onu burada bulamazsın yavrum.
Ah. Arkadaşlar sayıyorsunuz değil mi? Korkuyorum.
Abra ve Huma serilerinde
Of, bir kişi daha eksildim. O bil buldular buldular. <sighs> Kaç? Bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi arkadaşlar. Birini saymazsak beş.
Dolu kakaolu lezzeti üstünü.
Ee, bekleyin arkadaşlar bir dakika. Heh, şimdi oldu. Evet arkadaşlar. Oo, kaç kişi yediniz? Aman ne? Oy bittim ben. Bittik. Bakın arkadaşlar. E, bu çıkıyor. Evet arkadaşlar, evet başlıyor, yatağımdayım. Hı hı. Yeşil uyandı. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenmene gerek yok ama kör. Seni görmezse nasıl yakalayabilir ki? Ay! Bravo gerçekten. Yakalayamaz değil mi şimdi bize? Öyle sansan. Değil. Gir. Geliyor. Hissediyorum arkadaşlar. Hissediyorum.
Buraya. Ben gitmem. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Evet arkadaşlar, daha fazla korkak tavukluk etmeyip hı hı. Gidecekmiş. Hadi arkadaşlar bunu, uy, mavi geliyormuş. Hı hı. Arkadaşlar eskiden ben bu şeyi kaç tane kaldı? Beş. Beş tane kaldı. Ben de burada saklanabilirim o yüzden. Hı hı. Beş tane kaldı, saklanabiliriz Sofya. <laughs> Beş tane kaldı ve ben hiç bir, bir tane bile bulmadım. Gerçekten bu benim biraz sinirime dokundu. Kaç kişi? <laughs> Rob Mix burada. Arkadaşlar Rob Mix. Burada bu böyle bir ünlü bir YouTube kanalı Rob Mix burada arkadaşlar. Rob Mix burada. Kurtulduk. Hmm. Evet arkadaşlar. Aa, korkuyorum. <gasps> Bir an çıkmayı düşünüyordum arkadaşlar. İyi ki de çıkmamışım. Ay, Rob Mix burada. Rob Mix burada. Tüm bölüm boyunca kutuda dursam bile. Hı hı. Hı hı. Dükkan. Hayvan. Oy bekle, nerede? Kim nerede? Kim nerede? Kim nerede? Oy birisinin sesini duydum. Oy.
Arkadaşlar. Rob Mix, Rob Mix, bravo Rob Mix, Rob Mix. Ah dur. Arkadaşlar bu turuncu değil. Ee, şey yetmiş beş para. Ne kadar param oldu demiştim. üç yüz on beş. Aa, eğer kazanırsak <gasps> arkadaşlar üç kişiyiz ve Rob Mix bizimle. Rob Mix kim bilmiyorsanız çok ünlü bir Rob, ünlü bir Rob Mix. Evet. Evet, Rob Mix yok. Bekle. Bu çocuk ve ben varım. Rob Mix. Bekle. Arka arkadaşlar Rob Mix. Tahmin edin Rob Mix kimmiş? Mavi canavar ve yeşil canavar Rob Mix'miş. Aa, Rob Mix ölmüş. Bu son gece. Ay çok. Arkadaşlar. Şimdi hem mor. Bakın. Hmm. Havalandırma neden akıtmaya başladı? Acaba neden? Arkadaşlar. Korkuyorum. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Yeşil bana dokundu ve beni rahat bıraktı. Umarım şu A, I, V, I, O, I. İki tane var. İki tane bulmuşlar. Dört tane bulundu sadece. On tane kaldı. Biraz sesini yükseltiyorum.
Arkadaşlar geldi. Size turuncuyu göstermek istiyorum. Görünüşe göre biri turuncuyu yedirmeyi unutmuş. Gel bakın arkadaşlar, size turuncuyu göstereceğim. Geliyor. Hadi gel turuncu, bekliyoruz. Hadi. Sigortaları bulacağız. Hayır, sigortaları bulmuyor ki. İki tane. Aşağı iki tane kalmış, onlar da bende. Bakın arkadaşlar turuncu. Bağırına. Ama karanlık. Hoppa. Arkadaşlar. Sonundaymış. Hayır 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 hayır, patlayacağını biliyorum, patlayacağını biliyorum, patlayacağını biliyorum. Hayır. Makineyi mi görmek için çok karanlık.
Sos ama şunu getirecektin ama bugün.
Robmix.
Şunu.
Robmix de gitti. Ay Zep sen. Biz tek. Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Robmix. Ay, Robmix o Robmix değilmiş bir de. Şu anda fark ediyorum.
Işık ışık var Sofya ışık.
Arkadaş. Aa bak bana pro diyor. Thank you. <laughs> Arkadaşlar bana pro diyor. <laughs> Çok mutlu oldum. Bekle. Bir tane el feneri var. Onu ilk ben almayayım. El fenerini ben ilk almalıyım. Ben ilk almalıyım. Aa iki. Vay. Vay. Arkadaş. Tövbe tövbe. Uy. Heh. doksan. İşimiz az da olsa kolay. Arkadaşlar çocuktu. Yes. İşe geri, işe geri döndük.
Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Ödül olarak hepinizi bırakacağım. Hayır hayır. Ama önce sana bir veda partisi veriyorum. Verme. Ha. Bekle. Verden sonra hepinizi bırakacağım. Söz veriyorum. Ay mavi bizi öldürme. Gazi üçmüş. Çocuk. Çocuk yok. Hayır. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Çocuk yok. Çocuk yok arkadaşlar. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar. Gelebilmene çok sevindim. Lezzetli bir veda pastası için hazır. Ay. Bakın arkadaşlar. Hiç beri. <gasps> Çocuk, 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 çocuk orada. Çocuk. Çocuk. Don't stop. <laughs> Çocuk orada. Çocuk. Ne oluyor? Oyun dondu. Tuvalete gideceğim. Burası kızım kız. Tuvalete giremiyorum. Aa, çok kötü. Hadi. Heh. Patla. Hayır. Çok. Hayır, oradaki patla. Hayır. Hayır. Hayır, gitmek istiyorum, gitmek. Hayır, çıkış kapısından çıktı. Hayır bana. No. Help.
Help to me. Help me. Help. Kapı çıktı, kapı çıktı. Anneciğim. Anne, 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 anneciğim. Mavi geliyor. Anne. Ben bunu yapamam, ben bu oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar ben bunu yapamazdım, özür dilerim. Kalbim kan. Özür dilerim, ben bunu yapamam. Herkese görüşürüz.